Burada teşekkürler ediyoruz. İsmail, uzun süren bir aranın ardından döndün. 2 haftadır sahadasın. Futbolu özlediğini biliyoruz. Fenerbahçeliler de seni özlemişti. Öncelikle kendi performansın, dönüşünle alakalı neler söylemek istersin?
Ya öncelikle hocama teşekkür ederim ki ya uzun bir süreden sonra bana forma şansı verdiği için 2 haftadır da gayet sahada kendimi gayet iyi hissediyorum. Yavaş yavaş tempoyu buluyorum, yavaş yavaş kendimi bulmaya başladım. Çalışmalı, yani kendime ekstra özel çalışmalar da yapıyorum zaten. Bu da sahada meyvesini veriyordur diye düşünüyorum zaten. Şu an kendimi çok mutlu hissediyorum sahaya döndüğüm için, özellikle yani stadımızda da maç oynamayı da çok özlemiştim uzun bir aradan sonra. Yani teşekkür ederim herkese verdiği desteklerden dolayı bu zor günlerimde, sakatlık dönemimde. Yani umarım onun daha da iyiye giderim yavaş yavaş.
Bir de orta sahada sen Fenerbahçe'de merkezde bir alternatif oldun, ilk 11'i aldın, milli takıma yükseldin ama seni son 2 haftadır bir sağ kanatta konumlandırdığını görüyoruz Mourinho'nun. Tabii ki de senin kendini daha iyi hissettiğin bir mevki vardır ama nerede görev verilirse mücadele ettiğinde görüyoruz. Sen bu tercih için neler söylersin?
Ya Jorge Jesus 2 sene önce Jorge Jesus döneminde de bir dönem sağ bek oynamıştım hocam. Son maçlarda bazen sonradan oyuna yani sağ bek olarak atıyordu beni. Yani uzun bir aradan sonra ilk defa ilk 11 olarak sahaya çıktım geçen hafta bu Avrupa maçında. Bugün de Ziraat maçında da aynı mevkide devam ettim. Yani zor açıkçası, yani tabii ki de <laughs> çok alışık olduğum bir mevki değil ama yani görevim neyse onu yapmaya çalışıyorum sahada. Umarım da takım arkadaşlarıma yardımcı olabiliyorumdur.
Teşekkür ediyoruz İsmail Başar.